Sarıyer Kola, yerli ve milli içeceğimiz. Spora ve sporcuya desteklerinden dolayı teşekkür ederim. Bugün yakaladık. Büyükşehir Belediyesi bizi burada, daha doğrusu sizi yani bir araya getirdi. Yusuf Alemdar Başkanımıza teşekkür ederim. Ee, hocam ne diyorsun? Yani eski arkadaşlarla buluştun.
Ee, bizi buraya bir araya getirmesini şey yapan Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Eski arkadaşları burada hep birlikte görmek, eskileri yad etmek bambaşka bir şey. Bizim zamanımızdaki dostluklar, arkadaşlıklar şimdiki pozisyondaki ortama baktığın zaman hiçbir zaman bulamazsın. Göremezsin yani o eski. Hatta burada görüyorsun bizi. Nasıl bir ortamda, nasıl bir yok.
Yani yetmiş yedi mi? seksen.
Olur mu? seksen dört, seksen beş, seksen üç, seksen dört, seksen beş sezonlarında oynadık yani.
Ha, o yıl.
Ceyhun'la. İyi bir arkadaş, iyi bir dost.
Yani eskileri hatırladınız hocam burada.
Eski tabii ki ya. Eskileri hatırlamak bambaşka bir olay.
Ama seni maçlarda göremiyoruz hocam. Ne zaman gelecek?
Şimdi biz maçlara gelemiyorsun derken zamanında yaşadım on bir sene. on bir sene bir fiil bak.
Az değil ya.
Sakaryaspor'da benden fazla bu formayı giyen yoktur yani. Tahminime göre yani. Bir baksan, dökümana baksan, şeye baksan on bir sene.
on bir sene evet.
Az değil yani. Ben az, az, emek, az emek vermedim buraya yani.
Daha ne yapayım yani? elli sene mi oynayacağım hocam? on bir sene az mı?
Biz ee, ilk geldiğim sene yetmiş beş yetmiş dört senelerinde bizde burada ne para vardı ne pul vardı. Atıyorduk imzayı.
Gidiyordu.
Kara deftere yazıyorlardı, bitiyordu iş.
Evet.
Al bakalım alabilirsen. Bizim bir sürü eski arkadaşım, Dursun abiler, Beganlar, Kaptan Erol'lar, bunlar Suav abiler. Bunlar benim beraber top oynadığım arkadaşlarım bunlar.
Evet.
Ama biz ee, şimdiki parayı hiçbir yerde bulamayız. Bulamadık yani. Yok yani.
Evet.
Ha.
Efsanelere birer koltuk. Yine söyleyelim. Yönetim duysun.
Söyle, duysun bizden bir
Yönetim duysun e, Sakaryaspor'un efsanelerine en azından e, e, Sakarya Stadı'nda bir koltuk çok görmesinler diyelim.
yer ayırsınlar yani. Heh. Çok görmesinler.
Size teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim. Büyükşehir Belediye Başkanı'na da çok teşekkür ediyorum.
Evet şimdi sağ olun.
Selamlarımı söyleyin.